Kripto Coin Çarşısı'ndan selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet, acil bir video çekmek istedik. Arkadaşlar, piyasanın durumunu gördük. Dedik e, izleyicilerimiz bir acil durum videosu bekler. Piyasada neler oluyor onlara bir bakalım arkadaşlar. Evet, inanın hiç zamanım yok işimden dolayı ama sizleri yalnız bırakmamak adına bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Tabii ki akşama videom olacaktır arkadaşlar. Asıl uzun videom, detaylı videom akşam gelecektir. Onun için şimdilik, şimdilik ne diyoruz arkadaşlar? Ee, kısa bir video çekelim, bakalım duruma diyoruz. Arkadaşlar Bitcoin'de bakınız. Bitcoin dominansında yüzde bir buçukluk yükseliş. Dolayısıyla da Bitcoin'de de geri çekilme devam ediyor. Bakıyoruz ne kadar çekilmiş. Arkadaşlar şu anda elli sekiz bin sekiz yüzlerde. dört saatlik grafiğini açalım. dört saatlik grafiğini açalım. Aşağılarda altmış bin direnci vardı, kırmış. elli dokuz. Daha kırar mı? Arkadaşlar kırarsa daha aşağıda zaten ee, neyi görüyoruz? elli üç bin bandın elli dört bin direncini görüyoruz ama bu dört saatlikte tabi saatliğine bir dönecek olursak yine aşağıda elli yedi bin şeklinde düşünebiliriz. elli yedi bin, elli altı bin desteği var. Bu destekleri test eder mi? Tabii ki bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Peki buna sebep ne oldu? Arkadaşlar korku ve panikten dolayı toplu bir satış geldi. Evet, toplu bir satış geldi. Bundan dolayı da bu piyasa bir anda bu şekliyle düştü arkadaşlar. Düzeltme demiyorum bak, düştü diyorum. Çünkü toplu bir satışla gerçekleşti arkadaşlar. Peki nereye kadar iğne attı arkadaşlar? elli sekiz bin dolara kadar iğne attı. Şu anda elli sekiz, elli dokuza yakın tekrar geri toparlıyor. Tepki alımları var mı? Şöyle anlık pozisyona bakacak olursak var arkadaşlar. Tepki alımları tekrar başladığını R S I'de destekliyor. Tepki alımları devam ediyor. Peki geri döner mi? Biz dönmesini ümit, ümit ediyoruz arkadaşlar. Çünkü bakınız elli dokuz bin bandı ve üzeri elli dokuzu tekrar kırıp altmışlara doğru devam ederse artık nefes alabiliriz. Peki hocam şimdi Bitcoin geri çekiliyor. Ne yapmamız lazım? Arkadaşlar e, diyelim ki sattın. Sattın. Zaten al sat bir yüzde ona yakın bir prim ödüyor musun borsaya? Doğru, ödüyorsun. E sattın. Tekrar almayacaksın mı? Alacaksın. Nereden alacaksın? Aşağıdan alacaksın. Doğru, haklısın. Ama senin sattığın anda geri dönmeyeceğini nereden biliyorsun?
Çünkü sen zamanında bunu tamam altmışlardan aldıysan o zaman zarardasın. Ama ellilerden beri bas bas bağırıyoruz. Alım fırsatları var, alım fırsatları var. Oralardan alan arkadaşlarımız e, aşağılardan kırk beş, ellilerden, elli beşlerden toplayan kardeşlerimiz, eğer hani dedim ya düşüşlerde kimisi yüzde beşlik düşüşü mali durumu kaldırır, kiminin yüzde on kaldırır. Kendi mali durumunuza göre hareket edebilirsiniz arkadaşlar. Ama eğer sizler zaten çoğunuz Bitcoin'de değildir. Bitcoin'de olanlar çoğu day trader'lardır arkadaşlar. Ethereum'a bakalım. Ne oldu? Ethereum dört bin dolardı arkadaşlar. yüzde üçlük düşme ile dört bin dolar. En son geleceği yer dört bin dolar dedim. Daha aşağı gider mi? üç bin dokuz yüz. Bunun altına inmez arkadaşlar. İnmesi için o zaman piyasa komple çökecektir. Yani o zaman Ethereum iki bin yedi yüz dolarları görür. BİTCOİN kırk yedi bin lira görür. Altcoin'ler de uçucu, uçurumdan yuvarlanır. Ama bu ihtimal yok arkadaşlar. Çünkü biz boğa piyasasındayız. Boğa piyasasında böyle korkular, bu, bu bir toplu satış korkusudur arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bunlar da biz panik yapmıyoruz. Aslında şu anda bize bugün ne sundu bu? Altın tespihiyle bir alım fırsatı sundu. Bu alım fırsatını iyi değerlendirebilen kardeşlerimiz değerlendirmiş olabilirler. Bakınız buralar toplama yerleri. Kademeli olarak alış yerleri arkadaşlar. A, B coin'i diye ayırmıyorum. Bütün coinlerde, kalitelilerde kademeli olarak alım fırsatı gelmiştir. Evet. Tabii ki buradaki anlattıklarımızın hiçbiri kesinlikle bir yatırım tavsiyesi olarak düşünülmemelidir arkadaşlar. Evet. Daha fazla düşer mi? Daha fazla düşer mi sorusuna. dört saatliğini açıyoruz Ethereum'un. Arkadaşlar Ethereum'un bakınız dört saatte şu anda bu desteği test ediyor. Evet. Bu desteği iğnelerse, aşağıya kırarsa üç bin sekiz yüz, üç bin dokuz yüz, üç bin sekiz yüz hala geldi zaten. üç bin dokuz yüz, dört bin. Daha aşağıda arkadaşlar üç bin yedi yüz, üç bin altı yüzler var. Evet. üç bin beş yüzü bile test etme durumu olabilir bu şekilde satışlar yoğun bir şekilde devam ederse. Tabii ki biz burada hiçbir zaman kimseye al, sat, tut tavsiyesi vermiyoruz. Biz uyarıyoruz, biz söylüyoruz. Herkes kendi işlemini kendi yapabilir. Ama bana sorarsan ya bana ne düşerse düşsün kardeşim. Yarın çıkar geri. E, hep yaşadık bunları. altmış dört binden yirmi dokuz bine gelmedi mi bu BİTCOİN arkadaşlar? Tekrar nereye geldi? Tekrar aynı yere gelmedi mi? Ne oldu? Ne oldu kardeşlerim? Panik yapanların elindekini kaptılar. Ben kendi açımdan düşen düşsün kardeşim. Bana ne derim?
İşime bakarım. Niye? Ben çünkü orta ve uzun vade yatırımcısıyım. Ha, eğer ben day trader'sem, günlük al sat yaparsam, bir önceki videomda da söyledim. Ben bunların analizini zaten yapmıyorum kardeşlerim. Günlük al sat analizi, şuradan al şuradan sat yapmıyorum ben. O bende yok. Benim hard diskimde ona yeri yok. Çünkü kimin zarar edip kimin zarar etmeyeceği belli değil. Bu konuda profesyonel olanlar girebilir. Hangi analizci size buradan al buradan sat derse bence doğru değildir kardeşim. O biliyor mu bir, bir, bir dakika sonra nefes alabileceğini? Bunu Cenab-ı Allah'tan başka kimse bilemez. Ama sen yatırımcıysan yayacaksın kardeşim orta ve uzun vadeye. Orta ve uzun vadeye yayacaksın. Bugün düşsün, yarın düşsün. Bakınız, Ethereum yüzde üç düşmüş ya. yüzde üç, üç, dört, hadi beş diyelim. Ya ufak bir ralliye, yükselişe başladım, beş altı yükseliyor ya kardeşim. Her gün iki üç, iki üç yükseldiğini düşün. Bugün yüzde üçünü senden geri almış. yüzde dördünü geri almış. Alabilir. Normaldir bu yatırım piyasası. Her zaman yukarı gitmez bir enstrüman. Geri de dönecektir arkadaşlar. Düşe kalka yükselir bu işler. Yani hem geri çekilir hem yukarı gider. Hem geri çekilir hem yukarı gider. Bu yatırım piyasası böyledir arkadaşlar. Bu videoyu fazla uzatmayacağım. Sizin merak ettiklerinize bakıyorum. Örneğin Dogecoin. Dogecoin nereye kadar iğne attı arkadaşlar? sıfır yirmi bir doksan altı. Evet, sıfır yirmi bir dolarlara yakın iğne attı. Şu anda sıfır yirmi üç dolarlarda tekrar. Evet. Aşağıda direnci sıfır yirmi bir dolar desteği var. Bunu aşağıya kırarsa arkadaşlar korktuğumuz senaryo daha önce de belirttik, sıfır on dokuz dolar. Gelir mi oraya? Bu piyasa arkadaşlar gelir gelir, gelmez gelmez. Piyasanın yarının ne olacağını dedik ya, Cenab-ı Allah'tan başka hiç kimseler bilemez. Hiçbir analizci, yorumcu bilemez. Biz ne yaparız? Piyasa normal seyrindeyken grafik hareketlerini okur, sizlere anlatırız. Onlar formasyonlar çalışır arkadaşlar. Bakınız, çalışmaz demiyoruz, çalışır. Ama böyle bir ani durumlarda, ani pozisyonlarda, negatif pozisyonlarda grafikleri unut. Formasyonları unut. Evet, çanak formasyonunu unut. Yani ne aklan gelirse unut. Beklemekten başka, piyasanın normale dönmesinden başka çaren yok. Yok efendim, burası dirençti de buradan aşağı kırardı da olumsuz pozisyonlar ne basamak dinler ne merdiven kardeşim.
Yeter ki bir olumsuz haber gelmesin. Bugün de olumsuz haber yok. Vardır belki. Şu an açıklama gelmedi arkadaşlar. Bunun bir açıklaması olur. Bunu sizlerle paylaşırız biz. Evet, paylaşırız. Ama e, sadece benim bildiğim toplu bir satışların olduğudur kardeşlerim. Toplu bir satışların olduğudur. Ha, bekleyeceğiz. Ben o taraftayım. Gelelim Shiba'ya arkadaşlar. Doge için dedik Shiba. Ne dedik sabahki videomuzda? Shiba gidecek, gidecek, gidecek. Nereye kadar geldi arkadaşlar? sıfır nokta dört sıfır elli dokuzlara geldi mi? Geldi. Eğer bugünkü bu dalgalanma olmasaydı Shiba sıfırın birini atma yolundaydı kardeşlerim. Ve hala direniyor. Tepki alımları Shiba'ya devam ediyor. Bakınız Shiba yüzde yirmilere kadar bir yükseliş yaptıysa da yüzde altılara kadar geri çekti kendini ve şu anda an itibariyle tekrar yüzde on on bir yükselişte. Alışların Shiba'da devam ettiğini görüyoruz. Satış yok arkadaşlar. Bakınız dört saatlikte satış yok. Saatliğine bakalım. Yok arkadaşlar. Shiba'da satış yok. Saatlikte de yok. on beş dakikalığına bakalım. Küçük bir satış gelmiş, tekrar alışlar başlamış. Tepki alımları başlamış arkadaşlar. Şuradaki satışın yani sıfır kırk altı kırk yedilere kadar, dört sıfır kırk altı kırk yedilere kadar iğne atan bir Shiba alım fırsatını tespihle sunmuşsa bunlara, buralara buradan tepki alımlarını yapmışlardır. Tekrar döndü yukarı. Gidecektir yoluna diye düşünebiliriz. Geri gelir mi arkadaşlar? Yani şu hareketi yapar mı? Bakınız şu hareketi yapar mı? Shiba. Şuradan bir hareket var. Yapabilir. Ters M de olabilir. M'ler tehlike olur kardeşim. M'ler burayı tekrar test eder ve buradan alır gidebilir kendini. Buralar olabilir ama dedim ya, bu durumda mum hareketlerine, formasyonlara pek güven olmaz. Buradan kendini alır yukarıya doğru da gider. Gidebilir çünkü alış çok arkadaşlar. Arz talep meselesi bu. Alış Shiba'ya yüklü miktarda Shiba'da alışlar var kardeşlerim. Evet. Peki bu durumda arkadaşlar bakınız, geçen size bir inç vermiştim. Piyasa allak bullakken bir inç yedi dolar yetmiş sentim üzerine çıktı bugün. yüzde yetmiş seksenlik rally yaptı. Şu anda da yüzde ellilik yukarıda düzeltmesini yapıyor. Gidiyor. Bazı altcoin'ler gidiyor. Bunlar dayanıyor piyasaya. A A V üç yüz yetmiş iki dolar. Nereye kadar geldi? dört yüz elli dokuz dolara iğne attı bugün A A V. Şu anda yüzde on üçlük yukarıda. yüzde yirmi yedilik bir yükseliş yaptı. Bunu Telegram kanalımda yüzde on yedi yükselişteyken verdim arkadaşlar. Ondan sonra yüzde on daha koydu üzerine. yüzde yirmi yedi yükseldi. A A V'ye dikkat, yükseliyor dedim ve yüzde on yediden yüzde yirmi yedi ve üzerlerine kadar çıktı. Şimdi bu nasip düşüşten o da nasibini aldı. Tabii ki o da geri döndü. Evet, Telegram kanalımda ben bu uyarıyı yazdım.
Kardeşlerim, piyasanın geneli maalesef üzülerek söylüyorum şu anda kıpkırmızı. Bellileri hariç. Bakın Shiba hariç. Shiba yüzde on üç oldu bakınız şu anda. Shiba yoluna devam edecektir. Niye derseniz arkadaşlar, Shiba'ya giriş bomba gibi devam ediyor. Evet, devam ediyor. Diğerlerini akşamki videomda izleyeceğim kardeşlerim. Bugün ben bunu anlatmak için e, sizlerle piyasayı paylaşmak için söyledim. Bakınız G N C'de de yüzde on ikilik yukarı yönlü bir hareket var. Ama onda hacim yok. O olduğu gibi duruyor arkadaşlar. Yani e, Türkçesi bu piyasada bunlar hep oldu olacaktır. Önceden yaşadık biz bunları. Evet, yaşamadık mı? Yaşadık. Evet, yaşadık. Bakın Ethereum az önce üç bin dokuz yüze düştü. Tekrar yukarı döndü. Tepki alımları başladı arkadaşlar. Piyasa düzelecektir. Bu böyle gitmez. Size bir hikayemi anlatayım. Ha, hoca diyeceksiniz çenesi düştü yine. Arkadaşlar yatırımla ilgili bakınız. Benim başımdan geçen bir pozisyonu anlatıyorum. Normal borsada bakınız. beş bin T L'lik bir hisse senedi aldım. Geçen sene aldım abi. Yani yılların tecrübesi konuşuyor bunu. Hisse bölündü. Adını vermeyeceğim. yüzde elli bölündüğü zaman yüzde elli oluyor biliyorsunuz. Tekrar satın alman gerekebilir. Yani e, bedelli olur, bedelsiz olur biliyorsunuz bunlar da. Bizimki bedelliydi. Bölündü. Tekrar bir iki bir miktar parayla ilave ettik. İnanır mısınız? Tam sekiz dokuz aydır bekliyorum. Ne al veriyor ne sat veriyor arkadaşlar. Evet. Ne al ne sat. Yukarı aşağı kafasına göre. Ya ben zaten satmam da kafasına göre takılıyor. Yani en azından bu kripto piyasasında böyle bir şey yok arkadaşlar. Burada alış satış durma pozisyonu yok yani bir, bir coin'in. Olsa da önceden sana haber veriyorlar. Evet. Önceden sana haber veriyorlar. Falancı coin bu borsadan delist edilecektir diye bir ay önceden, iki ay önceden haber veriyorlar. Var mı bunun gibi garanti piyasa? Evet. Yok. Yok arkadaşlar. Ben zannetmiyorum. Ben yıllardır bu işin içindeyim. Yıllardır borsalarda yatırım yapıyorum. otuz yılımı verdim. Bak o kadar tecrübem olduğu halde ben bile yakalandım. Ne alım yapabiliyorum ne satım. Param içeride duruyor. Bazen yüzde sekiz yükseliyor. Bazen yüzde beş düşüyor. Bakma bile bakmıyorum. Orta ve uzun vade. beş seneliğine unuttum ben onu zaten. Zaten yatırım yaparken de e, borsalarda en az bir beş yıllık yatırım yapmak lazım. Yoksa aksi halde unut. Ha, orada ne kazanacaksın arkadaşlar? Ne kazandım ben? Hava.
Senede biz eskiden borsada yüzde otuz, yüzde kırk böyle sağlam hisselerden kazandık mı öpüp başımızın üzerine koyuyorduk. Senede diyorum, yılda. Ya burada bunu bir günde yapıyor bak ya. Bakınız ya. Bakınız. Yüzde kırk elli bir inç. Bugün yapmış. Bunu bir, biz bir sene bekliyoruz böyle bir yükselişi. Yani ben nokta olarak, sonuç olarak şunu vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Bu düşüşler bu piyasada olur ve çıkışlar da olur. Çıkış nasılsa düşüşler de o şekilde olacaktır. Bu düzeltmeler olacaktır. Bazıları düşüşlü, düşüşü düşer, bazıları düzeltme yapar. Evet, çenemiz düştü. Programı da kapatacağım şimdi yetiştirmek için. Evet arkadaşlar, piyasa bu. Şu anda tek sağlam giden Shiba. Sağlam giden o yoluna. Diğerleri şimdilik bir şey yok. Shiba'da balon ne olur? Olur mu bir şey? Arkadaşlar Shiba sıfır yetmişli yetmiş beşli aralara geldiğinde orada biraz tedbirli davranmakta yarar var. Onu zaten açıklarım ben daha sonra. Akşamki videomda kardeşlerim yorumlarınıza tam bakamadım. Acil işlerim vardı bugün, biliyorsunuz henüz işlerim bitmedi. Saat beşte bitiyor işim. Onun ardından bugünkü isteklerinizi bakacağım, diğer videodaki isteklerinize. Onları not alıp akşam yayında böyle değerlendirmeye çalışacağım. Tabii ki çok fazla olursa da fazla isteklere de yer veremeyiz. Çünkü içlerinden seçmemiz gerekir. Aksi halde video bir saatte bitmez. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Moralinizi bozmayın. Sabır, panik yok. Sabahki videomda dedim. Çıkarken heyecan olmadığı gibi düşerken de panik yapmıyoruz. Elimizdekileri kaptırmıyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşünceye dek hoşça kalın. Akşama görüşmek üzere arkadaşlar.